Herkese merhabalar, ben Burak Şolt. Bu videoda sizlerle beraber yaklaşık 6 aydır kullandığım Samsung'un ep-ng930 model numaralı kablosuz hızlı şarj standını inceliyoruz. iPhone kullanıcılarının 3. parti ekipmanlarla uğraştığı, Android tarafında ise uzun süredir aşina olduğumuz bir şey kablosuz şarj. İlk etapta sürekli standa koy, al, şarj başladı, kesildi derken lityum iyon bataryaların karakteristiklerini bilmeme rağmen canını almaz mı diye düşünmüştüm hep. Ta ki Samsung'un kablosuz hızlı şarj standını 6 ay kadar kullanana dek. Kutusunun içerisinden kablosuz şarj standının kendisi ve hızlı kullanım kılavuzundan başka bir şey çıkmıyor. Standa güç vermek için telefonunuzun hızlı şarj adaptörünü veya 5 volt 2 amper güçte herhangi bir adaptörü kullanıyorsunuz. ep-ng930 ülkemiz için siyah ve beyaz olmak üzere iki renk seçeneğine sahip. Yurt dışında şampanya ve gümüş rengi seçeneği de mevcut. Stand yuvarlak hatlarla şekillendirilmiş. Daha önce gördüğümüz yüzeyle paralel duranlara kıyasla daha şık ve kullanışlı görünüyor. Önünde parlak plastik bir yüzeyde Samsung ve Fast Charge logoları, dış çeperinde ise beyaz kauçuk bir malzeme var. Telefonun kaymasını engelliyor. Beyaz malzemenin doğası gereği bir de 6 ay boyunca sürekli kullanımla hafiften sarardı. Altında da yine yumuşak malzemeden çizmeyecek bir cep var. Arkasında havalandırma ızgaraları ve micro USB girişi haricinde görünürde bir detay yok. Görünmeyen tarafta içerisine soğutma için bir fan yerleştirilmiş. Bir şarj makinesinde fan ne diye düşünebilirsiniz, ancak standart çözümlere kıyasla %40 daha hızlı olmasının bir bedeli var. Bedel de bedel değil gerçi, zira fan kulağınızı dayamadığınız sürece gün içerisinde duyulabilecek bir ses üretmiyor. Gece yatarken saat tik takından bile rahatsız olan benim gibi hassas kulaklı kullanıcılar bu sesi duyabilirler belki. Telefonun üzerine oturduğu cebin hemen altında bir durum ledi var. Bu durum ledi sayesinde şarja başlayıp başlamadığını görebiliyorsunuz. ep-ng930 Samsung'un hızlı şarj teknolojisine haiz bir kablosuz hızlı şarj standı. Özellikle Note 5, S6 Edge Plus ve sonrasındaki modeller bu hızdan faydalanabiliyor. S6 ve S6 Edge'i de destekliyor ancak standart hızlarda. Samsung dışında QI standardındaki tüm kablosuz şarj destekli telefonlarla kullanabiliyorsunuz. Mesela bir iPhone'u 3. parti alıcı ve kılıfla beraber bu standta şarj edebilirsiniz. Benim test ettiğim telefon ise ön siparişinden bu yana kullandığım şahsi telefonum Galaxy S7 Edge oldu. Başta da belirttiğim gibi yaklaşık 6 aydır hem normal şarj adaptörüyle hem de kablosuz şarj standıyla beraber şarj ettiğim telefonu.
Masa başında çalışırken telefonum sürekli bu standın üzerinde oldu. Dik durması dolayısıyla da bir şey olduğunda telefona ulaşması, kontrol etmesi çok daha rahat oluyor. Tasarımı da benim gibi beyaz seven biri için uyum sağlayacak görsellikte. Benim gözümde bu standın en büyük artısı kablo tak çıkar devrini bitirmesi oldu. Kabloyu masanın arkasından çıkarırsınız, kayar gider, hele bir de kablo yumağının içinde bir daha eğil, nerede bu kablo derdi benim için bitti. Fonksiyonellik açısından benim için artıları bu şekilde. Hızlı şarj dedik ama ne kadar hızlı bir şarj. Galaxy S7 Edge'imin 3600 mAh bataryası kablosuz şarj ile 2,5 saat civarında şarj oluyor. Yine kendi adaptörüyle kablolu şarj ettiğimde ise 2 saat civarında şarj tamamlanmış oluyor. Arada yaklaşık yarım saatlik bir fark var. Yani kablosuz hızlı şarj standı kablolu şarjdan yaklaşık %20 kadar daha yavaş. Önemli bir soru. Peki kılıfla kullanılabiliyor mu? Evet, biraz daha özenli olmak gerekiyor. Normalde telefonu isterseniz dik, isterseniz yatay, isterseniz köşeden köşeye kılıfsız konumlandırırken hemen şarj etmeye başlayabiliyor. Ama işin içerisine bir kılıf girdiğinde biraz daha özenli konumlandırma istiyor doğrusu. İnce şeffaf silikon bir kılıfla denedim. Spiegel'in daha kalınca kılıfıyla da denedim. Samsung'un Crystal View kılıfıyla da denedim. Hepsinde kılıfsız haline kıyasla biraz daha özenli konumlandırma yapmak gerekiyor. Zor mu peki? Hayır. Alıştıktan sonra bir farkı kalmıyor. LED'den de şarja başlayıp başlamadığını takip edebiliyorsunuz zaten. Uzun lafın kısası, Samsung ep-ng930 kablosuz hızlı şarj standı benim yaklaşık 6 aydır sürekli kullandığım, kolaylık sağlayan bir aksesuar oldu. Telefonumun bataryasında tabiri caizse zırt pırt şarja bırakma, takıp çıkarmadan mütevellit bir verim kaybı gözlemlemedim. İlle de herkes almalı demiyorum ama şahsen beni bazen üşendiren şarj kablosu zahmetini ortadan kaldırmış oldu. Kablolu ile arasındaki hız farkı da minimal kalınca teknik anlamda eksi bir yanı yok diyebiliriz. Bu videonun yayınlandığı tarih itibarıyla Samsung ep-ng930 piyasada 60 liradan tutun da 140 liraya kadar bulunabiliyor. Ama benim tavsiyem Samsung Türkiye garantili olanları tercih etmeniz olacak. Kablo sizin için bir zahmetse eğer, uygun bir Samsung telefonunuz da varsa bir gereklilikten çok kolaylık sağlayan bir aksesuar Samsung'un hızlı şarj standı. Böylelikle bir inceleme videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.